Evet arkadaşlar, bugün Beşiktaş Müzesi'ni ve Beşiktaş Stadyumunu geziyoruz. Stat turu yapıyoruz. Uzun zamandır yapmayı istiyorduk zaten. Ve şimdi bu video ile sizlerle birlikteyiz. Beşiktaş'a geçiyoruz. Biraz gezeceğiz, sonra Beşiktaş Müzesi. Beşiktaş Çarşı'yı gezdik. Oraları çekmedim. Çok hareketliydi. Beşiktaş Müzesi'ni gezeceğiz. Ve orayı Eliz'e gezdireceğim. Eliz şu an bu arada uyuyor. O yüzden çok da acele etmiyoruz. Biraz daha böyle sakin bir modda yürüyoruz. Kahve içmeye geldik. Burada da Minnoş uyuyakaldı. <laughs> Beşiktaşlı şeyleriyle. Stadyumu çok görmek istiyordu. Merhabalar, Beşiktaş Müzesi'ndeyiz. Gezimiz devam ediyor. Stadyum turu yapacağız ama başta Beşiktaş Müzesi'ni geziyoruz. Çünkü burayı ne zamandır gezmeyi istiyordu Eliz. Ben de onu getirdim. Şöyle müze ve stadyum turu hatıra şeyleri verdiler bize. Beşiktaş'ın kuruluşundan ve kaldırdığı ilk kupalara kadar, hani tarihi boyunca gelen ilk süreçten itibaren günümüze kadarki bütün faaliyetlerini şimdi sırayla gezeceğiz. Yaklaş, Arapça kupaları göster. Üzerinde Arapça yazıyor arkadaşlar. Aldığımız iki kupa arkadaşlar. Şöyle. Tabii herkes heyecanlı ve fotoğraf çektiriyor başında. Beşiktaş'ın efsanelerinin formaları. Feyyaz Uçar burada. Ayakkabıları burada. Ali Gültekin. Metin Tekin. Artık tarihin tozlu raflarına bir selam diyebiliriz arkadaşlar aslında. Önemli isimler, Beşiktaş'ın önemli isimler burada. Hepsinden bir anı var aslında. Rıza Çalımbay mesela burada gördüğünüz. Burada Beşiktaş'ın eski bayrakları. Kulağım.
Kramponların arkadaşlar ilk zamanları Tümer Metin bağışlamış. Ve böyle böyle gelişerek günümüzde artık bu kramponlar kullanılıyor. 1903 parçadan oluşan özel bir motor. Cüneyt Doğruer anısına. Doğruer ailesi bağışlıyor arkadaşlar ve her geçtiğimde hoşuma giden bir motor açıkçası. Yorulduğunuzda böyle dinlenip bir şeyler izleyebileceğiniz alanlar da var. Stadyum turu başlıyor. Şu an herkes fotoğraf çekiniyor arkadaşlar. Harika değil mi? İşte burada takım stadyuma nasıl giriyor arkadaşlar. Büyük bir motivasyonla stada giriyor aslında. Ve arka kapıyı da kapatıyorlar. Öykü de geliyor oradan sallana sallana. Ezcim bırakabilirsin elimi. Takım otobüsü buradan geliyor arkadaşlar işte. Minik Beşiktaşlı koşuyor. Evet, eski stadyumumuz be. Doğru mudur? Doğrudur herhalde. Ona gelememiştim çünkü. Bu arada Kartal'ın gözüne özel bir ışık tutulmuş. Burada bu çok güzel bir detay. Takım otobüsleri stada girdikten sonra burada duruyormuş ve buradan giriyorlarmış. Ben burada telif yememem lazım. Nasıl başaracağım bunu?
Maç öncesi son antrenmanlar burada yapılıyor. Sağda koç odası, ileride solda da soyunma odası var. Maç öncesi son antrenmanlar burada yapılıyor. Sağda
Maç öncesi son antrenmanların yapıldığı yer burasıymış arkadaşlar. Yerlerde suni bir çimle kaplanmış vaziyette. Evet. Aa, şey var burada. Soyunma odasında arkadaşlar futbolcularımızın rahatlaması için böyle bir alan var. Şimdi futbolcularımızın yerlerini geziyoruz. Hepsinin formaları hazırlanmış.
Immobile çok meşhur. Immobile çok popüler. Kaleci Mert. Ahtapot musun Mert? Efsanelerden birisi daha. Ya tüm takımımız şu an çok güzel. Ya eksikler falan vardır ama işte Beşiktaş'ın zafer kutlamalarını yaptığı yer burası. Burayı bırakmak istemiyor. <laughs> Ama gidiyoruz babacığım. Daha güzel yerler var, oraya bakacağız. Gel. Stadyuma çıkıyoruz şimdi. Hadi gel. Buradan maçı izlemek çok keyifliymiş ya. Her maç buradan izlediğinizi düşünsenize. Adrenalin bitmez arkadaş ya. Öykü şuradan bir baksana. Şu maç sahasını bir çeksene şuradan. Şu sahaya baksana. Park mı dayanalım ya? Evet arkadaşlar, şu an Beşiktaş Tüpraş Stadyumundayız ve gezimiz devam ediyor. Bakalım buradan nereye gideceğiz. Stadyum gezisi çok keyifliydi. Futbolcuların atmosferini onlarla birlikte yaşadık. Bizim için çok farklı bir deneyim oldu açıkçası. Ay, bizi bir çek, bizi. Oh. Çok tatlı. Hemen yapalım kartalımızı. Evet arkadaşlar, bu şekilde kupalarımız böyle gidiyor. Ve sonda büyük bir Beşiktaş logosu var. Ben de onu merak ettim aslında. Neymiş diye. Çünkü çok hoş bir Beşiktaş logosu var gerçekten. Gezimiz artık bitiyor. Burada Beşiktaş'ın bireysel ve bazı sponsorlar için ayırdığı odaları var. Onları geziyoruz. Ve onlarla birlikte buradan çıkış yapıyoruz. Mesela Beko'ya böyle bir alan ayrılmış. Yine burada Beşiktaş'ın artık maç günü dinlenme alanları, yeme içme alanları. Sağ olun, teşekkür ederiz. Ve buradan çıkışımızı yapıyoruz. Boğaz'ın efendisi İstanbul'un sahibi yazıyor. Beşiktaş Müzesi gezimiz sona ermiştir.